Merhaba arkadaşlar, bu videoda örten fonksiyon sayısı bulmayı öğreneceğiz. A'nın eleman sayısı M, B'nin eleman sayısı N olmak üzere A'dan B'ye örten fonksiyon sayısı buradaki formülle bulunuyor. Bu ne formülü arkadaşlar? Şu toplam formülüdür. K'yı sıfırdan N'ye kadar, örneğin 3 diyorsa sıfırdan 3'e kadar her K için burayı yazar toplarsın. 0 yazdın artı 1 yazdın artı 2 yazdın artı nokta nokta N yazdın artı. Bu şekilde kullanacağız. Bakalım şimdi bir soruyla nasıl kullanacağımızı öğrenelim. A'nın eleman sayısı 3, B'nin eleman sayısı 2 ise A'dan B'ye örten fonksiyon sayısı kaçtır? Hemen formülde yerine yazacağım. Burası ne olacak? M olacak. Burası ne olacak? N olacak. O zaman K eşittir 0'dan 2'ye yazacağım. Eksi 1'in K'ıncı kuvveti, 2'nin K'lısı, 2 eksi K'ın 3. kuvveti. Bu nasıl açılır? Şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle 0'ı yerine yazıyorum. Eksi 1'in 0. kuvveti, 2'nin sıfırlısı, 2 eksi 0'ın 3. kuvveti artı. Şimdi 1'i yazıyorum. Bu aralıktaki her tam sayıyı yazacağız yani. Eksi 1'in 1. kuvveti, 2'nin birlisi, 2 eksi 1'in küpü artı. Şimdi 2'yi yazıyorum. Eksi 1'in karesi, 2'nin ikilisi, 2 eksi 2'nin küpü. Arkadaşlar buradan 0 geleceği için burası 0 olacak. Şimdi her sayının 0. kuvveti 1'dir. 2'nin sıfırlısı ve 2'nin ikilisi 1'dir arkadaşlar. 1 diyoruz. 2'den 0 çıktı 2. 2'nin küpü artı eksi 1'in birinci kuvveti eksi 1 çarpı 2'nin birlisi 2'dir. Çarpı 2 eksi 1'in yani 1'in küpü olacak. Burada 0 geldiği için kullanmayacağız. 1 çarpı 1 çarpı 2'nin küpü yani 8 artı eksi 1'den zaten sonuç eksi gelecek arkadaşlar. 1'in küpü de 1'dir. 2 ile çarparsam eksi 2 gelecek. Yani 8 eksi 2'den cevabımız 6 bulunacak. Yani A'dan B'ye 6 tane örten fonksiyon tanımlanır.